Stranger Things'in beşinci sezonunun ilk dört bölümü sonunda yayınlandı ve gelin bu videoda bu dört bölümü birlikte inceleyelim. Videoda ağır spoiler bulunmakta, ona göre. Öncelikle beşinci sezon için yıllardır bekliyorduk ve tam olarak hala bütün sezonu izlememiş olsak bile kesinlikle bu dört bölümden sonra beklediğimize değdiğini söyleyebilirim. Yani genel olarak ilk dört bölümün çoğunluğu artı on sekizdi ve çok fazla kanlı ve vahşetli sahne vardı. E bir de gece dörtte yayınlayıp bu saatte izleyenleri korkutmak için ellerinden geleni yapmışlar desek yanlış olmaz. İlk bölüm dördüncü sezonun ardından geçen beş yüz seksen dört günlük sürede karakterlerimizin neler yaptığını bize göstermek için yapılmış biraz yavaş ilerleyen bir bölümdü. Ve bu bölümde Hawkins'in karantinaya alındığını, kasabanın ortasında açılan artı şeklindeki geçitlerin kapandığını görüyoruz. Ancak bütün bu karantina ve ordunun sıkı yönetimi baş karakterlerimizi durdurmaya yetmiyor tabii ki. Bu beş yüz seksen dört günlük sürede ekibimiz kurdukları düzen sayesinde ordunun kontrolünde olan geçitten Hopper'ı defalarca geçirmişler ve Upside Down'da Vecna'ya dair iz bulmaya çalışmışlar. İşte tüm bu ekibin bu kadar düzenli çalıştığı yerde bir tek Dustin'in ekipten uzaklaştığını ve başka şeylerle uğraştığını görüyoruz. Çünkü Dustin, Eddie'nin onu ve diğerlerini kurtarmak için kendisini feda etmesini hala atlatamamış. Ve kasabadaki herkesin Eddie'yi bir büyücü olarak görüp onun ölüsünü bile rahat bırakmıyor olmaları Dustin'i aşırı rahatsız ediyor. O kadar rahatsız ediyor ki önceki sezonlarda en iyi anlaştığı kişi olan Steve ile bile aralarının bozuk olduğunu görüyoruz. Yani bu ikiliyi izlemek aşırı eğlenceliyken aralarını bozmaları bence hiç olmamış. Neyse, dönelim hikayemize. Ordunun başındaki tüm general ve ayrıca doktor olan ablamızın Upside Down'a bir laboratuvar kurduğunu görüyoruz. Ve burada oradaki yaratıkları incelediğini ancak daha fazla bir şey öğrenmek için Eleven'ı yakalamaya çalıştığını gördük. Laboratuvar konusundan devam edecek olursak Eleven Upside Down'a geçtiğinde burada doktor ablanın Eleven gibi süperleri durdurmak için özel bir silah geliştirdiğini, yani Hopper'ın deyişiyle onların kriptonitini bulduklarını gördük. Ve Eleven bu laboratuvarda görevli askerlerden birisinin zihnine girince oradaki gizli odalardan birisinde çok güçlü birini tuttuklarını ve onun Vecna olduğunu düşünüyordu. Ki başta mantıklı gelse bile Vecna'yı bu şekilde tutsak etseler Demogorgonların bu kadar rahat takılamayacaklarından onun Vecna olmadığını anlayabiliyorduk. Ve Eleven'ın bu odaya ulaştığında yine herkesin tahmin ettiği üzere sekiz numaralı Kali'yi yakaladıklarını ve burada onun üzerinde deneyler yaptıklarını görüyorduk. Yani Kali'nin geri döneceği zaten belliydi. Ha bu şekilde olacağını kimse tahmin etmemişti. Ama Kali'yi kullanarak bu tarz silahlar üretmelerinden Kali'yi uzun zamandır orada tuttuklarını anlayabiliyoruz. Bunun dışında Vecna'yı ilk bölüm ve devamında görmesek bile yine kendisine tıpkı Will gibi yeni kurban olarak Mike'ın küçük kardeşi Holly'yi seçtiğini gördük. Ve Holly'yi almak için Demogorgon onların evine gittiğinde Will de aslında yeni yeteneklerini yavaş yavaş fark etmeye başlıyordu. Ve Demogorgonların gözünden onları görebildiğini görüyorduk. Ve başta tıpkı bunun zihin avcısı gibi bir şey olduğunu düşünsek de aslında öyle olmadığını dördüncü bölümde anlıyoruz. Ama oraya geleceğiz. Demogorgon Holly'yi almaya geldiğinde annesiyle babasını ağır yaralıyordu. Ve biliyorsunuz ki Mike'ın annesi Karen hakkında Vecna'nın kız kardeşi olduğuna dair bir teori vardı. Ama Demogorgon Karen'ı da ağır yaralayınca bu teori yanlış çıktı diyebiliriz.
Ama bence teorinin hala doğru olma ihtimali var. Çünkü Demogorgon Mike'ın babasına saldırdığında bir saniye bile düşünmemişti. Ancak Karen'ın karşısına çıktığında sanki bir anlık tereddüt edercesine duraklaması benim dikkatimi çekti. Ha işin sonunda onu yine ağır yaraladı ama öldürmedi. Bu yüzden ben bu teorinin hala doğru çıkacağına inanıyorum. İlk dört bölüm boyunca sürekli karakterlerin ikili olarak birbirleriyle zıtlaştığını gördük. Bunlardan en önemlisi de tabii ki Steve ve Jonathan'dı. Çünkü her ikisi de aslında Nancy için birbirleriyle savaşıyordu desek yanlış olmaz. İşte bu da bence ikisinden birisinin ölecek olması teorisini doğruluyor. Çünkü bu aşk üçgeni bu şekilde devam edemez. Nancy bile ne yapacağını şaşmış durumda. Ha umarım Steve baba ölmez. Jonathan çok da umurumda değil. Bu kadar birbiriyle zıtlaşan ikilinin yanında yeni bir dostluğun başlangıcını da gördük. Will ve Robin ikilisi. Robin, Will'in kendisi gibi olduğunu anladığında ona bir nevi ablalık yapıp destek oluyor. Ki böyle davranarak Will'e yardımcı olmuş olması da aslında herkesi kurtaran şeydi. Ha bunca şeyin yanında Will'in annesi Joyce'a büyük kuruldum. Yani sanki bir tek kendi oğlu varmış gibi hangi olay olursa olsun Will sen evde bekle diye çocuğu korumaya çalışıyordu. Ve bir sahnede Will telsiz dinlemeye yardımcı olabilirim dediğinde annesi bildiğin seni tehlikeye atamam Jonathan sen git halledersin diyordu. Ulan bu Will senin evladın da Jonathan bakkalın oğlu mu? O da senin yavrun. Ha sonlara doğru Will ağırlığını koyuyordu ve annesi daha az savunmacı hale geliyordu ama başta beni gerçekten gıcık etti. İlk dört bölümde Vecna'nın yeni kurbanlar seçmek için kendisine yeni bir yöntem geliştirdiğini ve çocukları Henry haliyle gözüküp sizi canavarlardan koruyacağım diye kandırdığını gördük. Ve ilk kandırdığı çocuk olan Holly'yi aldığında onu kendi zihnine hapsettiğini gördük. Ve en büyük teorilerden birisinin de gerçekleştiği ana şahit olduk. Bir önceki Stranger Things teori videomda Max'in Vecna'nın zihninde hapsolduğunu ve onu bir şekilde geri döndüreceklerini söylemiştim. Ve gerçekten öyle de oldu. Holly Vecna'nın zihnindeyken Vecna ona sakın ormana gitme diyor. Ve ardından bir posta geliyor ve Holly'ye Henry'nin ağzından ormana gelmesi söyleniyor. Ve bir anda karşımıza Max çıkıveriyor. Max kendisine dördüncü sezonda olanlardan sonra ölmesi gerekirken Lucas'ın ona inancı sayesinde hayata tutunabildiğini ve Vecna'nın anılarında uyandığını anlatıyordu. Bu anılardan birisinde Henry'nin Will'in annesi Joyce ile aynı sene liseye gittiğini bile görüyorduk. Ki bu detayları boşuna eklemezler. Kesinlikle Joyce, Henry ve diğer ebeveynlerin geçmişte yaşadıklarını bize gösterecekler. Neyse Max, Lucas'ın hastanede sürekli ona inanıp yanına gelip müzik açması sayesinde kötü anılardan iyi anılara doğru yolculuk yapmayı başarıyordu. Ve tam Vecna'dan kurtulacakken müzik kapanınca geçit de kapanıyordu. Ve Max orada hapsoluyordu. Bu anda Vecna'nın gelip Max'i kovaladığını ve Max'in bu gördüğümüz mağaraya girince Vecna'nın ona ulaşamadığını ve bu mağaraya giremediğini görüyorduk. Şimdi normalde herhangi bir karakterin bu tarz bir mağaraya girememesinin altında yatan anın çocukluğunda olan kötü bir olay olduğunu düşünürüz. Ama bence Vecna'nın bu mağaraya girememesinin asıl sebebi lisede yaşadığı bir şeyden dolayı. Çünkü Henry daha çocukken kendi ailesinin içinden geçen bir karakterdi. Bu zamanlarda bir şey yaşamış olduğunu düşünmüyorum. Ben bir ihtimal Henry'nin bu mağaraya girememesinin sebebinin eskiden sevdiği bir kızla ilgili olduğunu düşünüyorum. Bakalım göreceğiz. Will'in Demogorgonlara yaklaştığında onların gözünden görmesinin yanında bir sürünün tamamına bağlanıp görmemesi gereken şeyleri de görebildiği bir sahne gördük. Ve burada bir spiralin içinde sütunlara bağlanmış çocukları ve onların ağzına tıpkı kendisine olduğu gibi bir upside down borusu takıldığını görüyorduk. Yani Vecna'nın büyük planına dair bir ipucuydu aslında bu sahne.
Gelelim bu dört bölümdeki en efsane an olan final sahnesine. Yine bir önceki teori videomda yer verdiğim bir teorinin daha gerçekleştiğini gördük. Will, Mike ve diğerleri Vecna'nın ele geçireceği çocukları saklamak için ordunun üstüne giriyorlardı. Ve burada askerler tarafından yakalandıklarında Will'in ense köküne yine ağrı saplanıyordu. Başta Demogorgonlardan onlarcası her yerden portal açıp çıkarak oradaki askerlere saldırıyordu. Askerler Demogorgonlarla bir şekilde savaşabiliyordu. Ancak tam bu anda Will'in yanındaki bu asker Demogorgon'a ateş tutunca bundan Will'in de etkilendiğini ve Will kötüleşince bütün Demogorgonların da etkisiz hale geldiğini gördük. Şimdi buraya bir parantez açmamız lazım. Bir önceki bölümdeki ahır sahnesinde Will ile annesi ahırın dışında konuşurlarken Joyce Will'e montunu al, dışarıda bu şekilde durmamalısın diyordu. Ve Joyce'un da bayağı bir üşüdüğünü görüyorduk. Ancak Will'e dikkat ederseniz üzerinde bir tek kıyafet olmasına rağmen hiç üşümüyordu. Dördüncü bölümde de ateşten etkilenmesi tıpkı zihin hırsızının vücudundayken olan belirtilerle aynıydı. Yani Will'in Upside Down'la bağlantılı olduğunu bize gösteren en büyük detaylardı. Neyse, tüm bunlar olduğunda Vecna Baba sahneye giriş yapıyordu ve oradaki askerlerin hepsini inanılmaz bir şekilde katlediyordu desek yeridir. Ve burada Will'i havaya kaldırıp sen benim ele geçirdiğim ilk çocuktun, seni o kadar kolay ele geçirdim ki senin sayende nelerin olabileceğini ve neleri başarabileceğimi öğrendim deyip meğer bazı zihinler bu dünyaya ait değilmiş, Upside Down'a aitmiş diyordu. Ve Will'i bırakıp oradaki çocukları alıp gidiyordu. Hemen ardından Demogorgonlar Will'in dostlarına saldıracağında Will'in güçleri ortaya çıkıyordu ve Demogorgonları tıpkı Vecna'nın kurbanlarının işini bitirmesi gibi haklıyordu. Yani Will'in zihin hırsızı içinde değilken soğukta üşümemesi, bunun yanında ateşten etkilenmesinin sebebi başından beri Upside Down ile bağlantılı olmasıydı. Ki bu öylesine bir bağlantı da değildi. Çünkü Will aslında Upside Down'daki Vecna'nın tam zıttı olan iyi bir karakterdi. Ki bence Will Vecna'dan bile daha güçlü olacak ve bunu yeni gelecek bölümlerde ve finalde göreceğiz. Çünkü Will Vecna'nın yapabildiği her şeyi yapabildiğini dördüncü bölümde keşfetmişti. Şimdi Will'in güçlerinin ortaya çıkması, Vecna'nın bazı zihinler benim dünyama aitmiş demesi aslında çok önemliydi. Çünkü Upside Down'a ait olan zihinlere sahip olan bu çocukların da güçlerinin çıkma ihtimali olabilir. Ki bence öyle de olmalı ve bu çocukların güçleri sayesinde Vecna daha da güçlenmek zorunda. Yoksa şu an Vecna'nın karşısı çok daha güçlü durumda. Eleven, sekiz numaralı Kali ve yeni güçleri çıkan ve Upside Down'daki yaratıkları kontrol edebilen Will. Bu üçü bir araya geldiğinde Vecna'nın hiçbir şansı olmaz gibi duruyor. Bu yüzden Vecna'nın Upside Down'ın merkezini daire şeklinde bir duvarla kapatması boşuna değil. Burada kesinlikle gücüne güç katacak bir şeylerin peşinde. Son olarak bir şeye daha değinmek istiyorum. O da tabii ki Eddie karakteri. Şimdi yine teori videomda Eddie'nin bir şekilde geri dönme ihtimali olduğuna dair teoriler anlatmıştım. Ve bu dört bölümden sonra Eddie'nin de bence bir şekilde Vecna'nın zihninde sıkışıp kaldığını ve Max ile buluşup ikinci partta kurtulduklarını görsek bence inanılmaz ötesi olabilir. Yani Eddie'nin dönmesini neredeyse herkes istiyor. E sezonun başlangıcında sürekli Dustin ve Eddie konusunu bu kadar çok işlemeleri bence boşuna değil. Benim Eddie'nin döneceğine dair hala ümidim var. Bakalım göreceğiz. Evet, benim şimdilik beşinci sezonun ilk dört bölümü hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Bölümleri izler izlemez hemen ardından bu videoyu hazırladığım için biraz üstünkörü bir inceleme oldu diyebilirim. Ama sağlam kafayla oturup çok daha detaylı bir inceleme daha isterseniz yaparım. Sizin ilk dört bölüm hakkındaki düşünceleriniz neler? Beklentinizi karşıladı mı? Yorumlarda buluşalım. Stranger Things videolarının devamını kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler, hoşça kalın.